Ben İsmail Gençoğlan, Kahramanmaraş Spor Lisesi Müdürüyüm. Okulumuz Güzel Sanatlardan iki bin on üç yılında ayrılarak bağımsız bir okul olarak faaliyete devam etmektedir. Türkiye genelinde yetmiş altı tane spor lisesi bulunmakta. Bazı illerde iki tane, bazı illerde yok. Birçok illerde de birer tane olmak üzere spor liseleri mevcuttur. Bizim okulumuz iki yüz seksen tane öğrenciden oluşmakta. yirmi iki tane personelden oluşmakta. yirmi tanesi öğretmen, iki tanesi müdür ve müdür yardımcıları olmak üzere. Ee, Kahramanmaraş Spor Lisesi yetmiş altı tane spor liseleri içerisinde başarı oranında ilk beşe girmiş durumda şu anda. Her yıl düzenlenen okullar arası müsabakalarda biz, e, güreşte, özellikle güreşte Türkiye şampiyonu, Türkiye ikincisi ve Türkiye üçüncüsü olmak üzere her yıl dereceye giriyoruz. Diğer branşlarda da, ferdi sporlarda, takım sporlarında da üst düzeyde başarılarımız mevcut. Mesela kız futbol takımında şu anda Türkiye finallerine kalmış durumdayız. Judo'da bir kızımız yeni Avrupa üçüncüsü olmuştur. on beş yirmi tane, e, uluslararası yarışmalarda madalya alan sporcularımız da bulunmaktadır. Şu anda Kahramanmaraş'ta okuyan sekizinci sınıf öğrencilerimizi ve çevre illerimizdeki öğrencilerimizi, spora sevdalı olup sporu çok seven öğrencilerimizi mutlaka okulumuza bekliyoruz. İleride çok iyi bir spor adamı olmak adına ilk adımı bizim okulumuzda rahatlıkla atabilirler.
Kahramanmaraş Spor Lisesi'nden herkese merhabalar. Ben Onur Kölük, Kahramanmaraş Spor Lisesi rehber öğretmeniyim. Kahramanmaraş Spor Lisesi hakkında, aslında genel spor liseleri hakkında genel bir bilgilendirme yapacağım sizlere. İlk önce Kahramanmaraş Spor Lisesi'ne gelmek istediğiniz zaman e, herhangi bir L G S puanına ihtiyacınız olmayacak. Sadece orta öğretim başarı puanınız ve burada alacağınız parkur puanınıza göre Kahramanmaraş Spor Lisesi'ne yerleşme imkanınız olabilecek. Her sene farklı kayıtlarda öğrenci alıyoruz. Geçen senelerde altmıştı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı içinde planlanan rakam sayısı doksan olacağını düşünüyoruz.
Kayıtlarımız genellikle Haziran'ın ortasında başlayacak. Sınavımız da Temmuz ayında olacak. Başvurabilmek için öğrencilerin sınavda başarılı olabilmeleri için ortaöğretim başarı puanlarının yüzde otuzunu, bizim yapacağımız parkurunda da yüzde yetmiş puanlarını aldıktan sonra ortalamasını alıp en iyi doksan öğrenciyi okulumuza alıyoruz. Tabii bunun yanı sıra milli olan öğrencilerin direkt katılımları gibi. Öğrencilerde şöyle bir yanlış anlaşılma oluyor. Benim lisansım var. Bu bir özgeçmişimde etki eder mi? Kesinlikle lisansın herhangi bir önemi yok bizim için. Başarının bir önemi var. Onda dereceye girmesi lazım. Türkiye'de, ilde veya bölgede almış olduğu derecelerden ekstra bir puan alıyor bizim spor lisemize girebilmek için. Milli olduğu zaman da çok daha farklı oluyor. Bunun dışında benim herhangi bir başarım yok ama ben spor lisesinde okumak istiyorum diyen öğrencilerin de parkurdan güzel bir puan alması ve ortaöğretim başarı puanının da iyi olması takdirde tekrardan yine de bizim okulumuza gelip eğitim öğretimine devam edebilir. Bize gelen öğrenciler hayatlarını spor üzerine oluşturmak zorundadırlar. Buraya gelen öğrenci ileriki zamanlarda üniversitelerin BESYO fakültesindeki bölümlerini düşünerek gelecek. Bu bölümler nelerdir? Başta beden eğitimi öğretmenliği, antrenörlük, rekreasyon, engelli egzersiz yöneticiliği, spor yöneticiliği gibi bu bölümleri düşünerekten gelecekler. Beden eğitimi öğretmenliğine girebilmeniz için T Y T'den sekiz yüz bin barajını aşmanız lazım. Mezun olan öğrencilerimizden yapmış olduğu bazı uygulamalar var. Beden eğitimi öğretmenliğine gidemese bile antrenörlük bölümüne gidiyor. Üniversitelerden formasyon alarak beden eğitimi öğretmenliğinde okuyup çift anadal yapmış oluyor. Yani hem beden eğitimi öğretmenliği hem de antrenörlük mezunu olmuş oluyor. En çok sorulan sorulardan birisi, basketbol sınıfınız var mı? Güreş sınıfınız var mı? Karate, tekvando, futbol gibi. Bizim böyle bir sınıflarımız yok. Bize gelen öğrenci dokuzuncu sınıftan on ikinci sınıfa kadar herhangi bir sınıflara bölünmez. Herkes aynı sınıfta olur. Yani dokuz basketbol, on futbol gibi böyle bir şeyimiz yok. Bunun yerine bireysel sporlar ve takım sporları var. Bunları da bütün öğrencilerimiz müfredatında vardır ve işlerler. dokuzuncu sınıftan on ikinci sınıfa kadar her üst sınıfa geçtiğimizde beden eğitimi derslerinde artışlar görürüz biz. Normalde dokuzuncu sınıfta bütün dersler Anadolu Lisesi'ndeki gibi aynı seviyede giderken onuncu sınıfa geçtiğinde artık farklılaşmaya başlar. Bireysel sporlar etkili dersine girerler, takım sporları, hatta anatomi dersimiz bile var. Bundan dolayı bütün sınıflarda bir kere beden eğitimi dersi artmaktadır. Bunu başta da söylemek istiyorum.
Maalesef okulumuzun yurdu yok ama okulumuzun çevresinde bir erkek yurdu ve bir kız yurdu bulunuyor. Güzel sanatlara ait erkek yurdu, kızlara da ait Aziz Sancar Anadolu Lisesi kız yurdu bulunmakta. Bundan dolayı dışarıdan gelen öğrencilerimiz de olmakta. Hatta Kahramanmaraş içerisinde uzak ilçelerden, örneğin Elbistan, Göksun gibi ilçelerden gelen öğrencilerimiz de bu yurtlarda ama erken başvuru yaptıkları sürece kalabiliyorlar. Spor Lisesi'nin bir avantajından daha bahsetmek istiyorum. Üniversiteler artık beden eğitimi öğretmenliği, antrenörlük, rekreasyon veya spor yöneticiliği bölümlerinde öğrenci alımı yaptıklarında aynı spor lisesinde bizim okula gelir gibi onlar da parkur düzenliyorlar. Onlarda ekstra bir de şöyle bir durumda söz konusu var. Özgeçmiş dediğimiz, yani geçmiş yıllara ait başarı durumlarınız da çok önemli olabiliyor onlarda. Hatta bazı üniversiteler sadece geçmiş yıllarda aldığınız başarılara göre sizi üniversitelerine kabul edebiliyorlar. Bizim lisemiz burada devreye giriyor. Bizim lisemizde takım sporlarında birden fazla başarılı öğrenci olduğu zaman başarı sayınızı bu yükseğe çıkartabiliyor. Örnek vermek istiyorum. Bu seneki ait başarılara dair. Bu sene kız futsal takımımız ilde şampiyon oldu. Bölgede gol yemeden namağlup şampiyon oldu. Türkiye yarı finallerine gitti. Orada da birincilikle elde etti ve şu an Türkiye'nin son sekiz takımı arasına kaldık. Bu ne demek? Eğer Türkiye'de şampiyon oldukları zaman o özgeçmişlerinde okul sporlarında, futsalda Türkiye'de şampiyon olmuş olacaksınız. Bu da sizin özgeçmişinizde yer alacak. İleride üniversiteye gitmenizi kolaylaştıracak. Size artı ek puan verecek. Bir de bahsetmek istediğim şöyle de bir yanlış anlaşılma var. Aslında spor liselerinde çok da bir şey yapılan, spor hep erkeğe göre adlandırılan bir şeymiş gibi geliyor. Ama inanın bizim son yıllarda kızlarımız erkeklerimize göre daha başarılı diyebilirim. Örnek verecek olursak yine bu sene onuncu sınıfa giden bir öğrencimiz Avrupa Şampiyonası'nda üçüncü oldu. Azerbaycan'da düzenlenen turnuvada birinci oldu. Türkiye'de ikinci oldu. Judo'da. Avrupa Judo Güreş Şampiyonası'nda üçüncülüğümüz var kızlarda. Kız futsal takımımız Türkiye'de son sekize kaldı. Türkiye finalinde beş ila on Nisan arasındaki finallerde mücadele edecek.
Erkeklerde serbest güreşte yine Avrupa üçüncümüz var. Balkan şampiyonumuz var. Okul olarak zaten her yıl Türkiye şampiyonasında güreş takımımız birinci oluyor. Ama voleybolda, futbolda giderek artan bir sayımız var. Artık ülke çapında da dereceye girmeye başladık. Özellikle kız takımlarımızda. Bu yüzden kız öğrencilerini de muhakkak okulumuza davet ediyoruz. Kahramanmaraş Spor Lisesi olarak hayatını sporla idame ettirmek isteyen ve spora gönül veren öğrencilerimizi Kahramanmaraş Spor Lisesi'ne bekliyoruz.
Kahramanmaraş Spor Lisesi Beden Eğitimi Öğretmenlerinden Mehmet Duras. Spor liseleri hakkında biraz bilgi vereceğim. Spor lisesinde neler yapıyoruz? Hangi öğrencileri alıyoruz? Okul bitiminde hangi mesleklere yönlendiriyoruz? Bu konu hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Türkiye'de yetmiş altı tane spor liseleri var. Bunun sekiz tanesi tematik. Tematik dediğimiz branşa göre alınan spor liseleri. Biz giriş sınıflarımızı özel yetenekli öğrenci seçiyoruz. Bu sınavlarda sporsal olarak koordinasyon, yirmi metre sürat koşusu yaptırıyoruz. Durarak uzun atlama yaptırıyoruz. Ritim ve spor özgeçmişinden puanlar vererek bu sporsal puanların yüzde yetmişini alıyoruz. Bir de orta öğretim başarı puanı olarak yüzde otuzunu alıp sıralamaya sokuyoruz. Genelde çan eğrisi giren öğrencilere bağlı. Şöyle bir yanlış anlaşılma var. Zannediliyor ki öğrenci geldiğinde buraya spor yapacak ve buradan mezun olacak. Hayır, bizim spor liseleri zor bir okul bana göre. Tabii buradan da genelde buraya gelen öğrenciye biz bir üst kuruma, antrenörlük, beden eğitimi öğretmenliği için hazırlayarak bir üst kuruma göndermeye çalışıyoruz. Tabii Besyo'larda tüm derslerin tamamını burada görebiliyoruz. Buradan mezun olan öğrencilerin en büyük avantajları, eğer beden eğitimi ve spor bölümüne gittiklerinde çok rahat okullarını bitirebiliyorlar. Çünkü oradaki gördükleri dersi burada tamamını almış oluyorlar.
Okul başarılarından bahsedeyim. Güreşte çok başarılıyız. Şöyle, milli takım gençler ve yıldızlar kampı burada olduğu için, yani milli takım sporcuları olduğu için güreşte biz her sene Türkiye şampiyonu oluyoruz. Futbolda başarılarımız var. Dört kere Türkiye finallerinde üçüncü ve dördüncü olduk. Bu sene futsal kızlarımız Türkiye finallerine kaldı. Orada çok büyük başarılarımız var. Bireysel sporlarda zaman zaman bazı çeşitli branşlarda yine Türkiye finallerinde boy gösteriyor.